Yalıkavak'ta bulunmaktayız. Burası dört mevsim insanların tercih ettiği bir bölge. Yalıkavak gördüğünüz gibi masmavi denizi, sakin deniziyle, yatlarıyla, marinasıyla ünlü Yalıkavak'tayız. Bodrum Yalıkavak'ta gördüğünüz gibi yemyeşil bir sahil. Burada insanlar akşamları burası dolu oluyor. Çimenlerde serilip oturuyorlar. Çocuklarını parka götürüyorlar. Az ileride de çocuk parkı var. Gördüğünüz gibi her şey düşünülmüş. Az ileride belediyenin tesisi var. Hemen arkasında çok restoran var. Bu restoranlarda özellikle balıkları tercih edebilirsiniz. Çok güzel dondurması var. Lokantaları hepsi birbirinden güzel. Çok güzel süs eşyaları, takıları, boncukçuları var. Nazar boncuğuyla ünlü. Gördüğünüz gibi burası mavinin inanılmaz güzel. Bodrum mavisi dediği gerçekten insanın etkileyen deniziyle, kumsalıyla, sıcak insanlarıyla, palmiye ağaçlarıyla, turunçgilleriyle, mandalinası, portakalı, greyfurtu, limonu, inciri. Burada yediğiniz meyveyi gerçekten hissediyorsunuz. İncir yediğinizde iliklerinize kadar incir, portakal yediğinizde iliklerinize kadar portakalı hissediyorsunuz. Burası Bodrum Yalıkavak. Siz de bu güzel yerde yerinizi almak istemez misiniz? Burası Bodrum Yalıkavak. Teşekkürler.